Etraf ortalık çok kötü arkadaşlar. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Yani <laughs> adil bir şey yok yani, dünya yok. Adil bir şey yok. <laughs> Düzen yok. Gerçekten çok sıkıntı her şey ya. Her şey çok sıkıntı. Her şey çok sıkıntı. Bıktım usandım artık ya. Ulan ne ibne insanlar var ya, yemin ediyorum. Zor olan adil olmak zaten. İyi olmayı herkes ya iyi gibi gözükür. Adil olamadığın için kötü insansındır. Onu bil yani. Vallahi bıktım ya. Bıktım usandım ya. <laughs> Biz burada bölüm okuyacağız diye uğraşıyoruz. Elin YouTuber'ı. Yabancı değil, bu yerli YouTuber. Yerli benim için el onlar, el. Onlar benden değil. Onların hepsi ibnenin teki. Kız erkek fark etmez. Zaten çoğunlukla erkekler yapıyor. Kızlardan da yapanlar var. Bu işi YouTuber'lığı. Danla Bilic mesela. Var böyle oyun oynayan bayan YouTuber'lar da var. Gözlü bir tane gördüm ben geçen, Türk. Ya çok keyif, hayat size güzel vallahi. Hayat YouTuber'lara genel olarak YouTuber'lara güzel hayat. Ben YouTube'a koymuşum, ne olmuş? Ben izleniyor mu? Ben buradan para mı kazanıyorum? Benim faizde veya kur korumada param mı var? Bize faiz yiyorlar dedik mi karşı çıkan bir gerizekalı babam mı var? Bu var. Var. O babam var yani, öyle bir babam var. Öyle bir gerizekalı bir sülale aile var. Ne yapacaksın yani? Doğrusu çalışmak, doğrusunun çalışmak olduğunu biz de biliyoruz. Gerizekalı doğrusunun çalışmak olduğunu biz de biliyoruz. Ölümlü dünya cennete gidersin. Ya sikerin tövbe bir şey diyeceğim şimdi olmayacak. Cennete gidersinmiş. Burada cehennemi yaşayacağız, öbür dünyada ömür boyu cennet. Değil mi? Amına koydum çocuğu. Siktir git. Bak videoyu alıyorum baba. Videoyu da alıyorum. Şu an videoda baba.
Öyle mi?
Evet.
İyi.
Sesli videoda. Yağmur sesi duyulsun diye. Baba. Sesli videoda diyorum.
Tamam.
Kızım, kızım. Kızım sen oraya mı girdin? Sen oraya mı girdin kızım?
Elleme, korkuttun babam da.
Dur ben videosunu çekiyorum ya. Videosunu çekiyorum ya. <laughs> Nasıl girmiş oraya ya? Anne nasıl girmiş oraya?
Merak etme.
<laughs> Tezgah çıkmış o zaman.
Ben hızlı gidince hep şeyden karıştırıyor ya.
Tezgah çıkmış o zaman bu. Anne kızım ya. Anne göz kırptı. Anne bebişim ya. Göz kırptı bu.
Elleme, elleme. Elini elleme.
Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam ya. Kaşındı da bir dakika kaşımam lazım. Her yerim kaşınıyor da. <laughs> Kaşı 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 kaşı. Şimdi bakın arkadaşlar. Limonatamızı içelim. Bu limonatanın tarifini vereceğim. Ondan sonra oradaki T R S M'den neden atıldığımı açıklayacağım. Bakın bu limonata çok güzel bir limonata. Şey, e, portakal ve limon suyu limonatası. E, portakal ağırlıklı. Portakal suyu ağırlıklı abi. Çok güzel. İçine sıcak su koyuyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Bir dakika falan oluyor. Ama çok güzel. Şimdi oradaki T R S M'den neden atıldığımı açıklayacağım. Arkadaşlar biz vasıfsızız. Yani vasıfsız her insan onların gözünde bir hiçbir hiçtir. Yani kayırırlar ederler. Siz gününüzü gün edeceğiniz adamlar orada çalışacak, tabii ki dışlarlar ederler. Kötü muamele yaparlar. E, yasal değil ama <laughs> yapı gereği e, seni, sizi çöp gibi görürler. Maalesef ya. Ama sen kendini geliştirmezsen, öyle yan gelir yatarsan, adam sana bakarsa öyle düşünür tabii. <laughs> Ne yapacak? Aç çek, aç çekeceğine öyle düşünürüm der, kin gider yani. Mantık olarak ben suçlu değilim. Ortada bir hesaplık var, ibnelik var ve bizim de sorumluluklarımız var. Bu yüzden ben şimdi ders çalışıyorum. Hadi hoşçakalın.
İşte böyle.
Gerizekalı parası.
Ya bırak Allah için ya.
Parası. Parası.
Bırak Allah için ya.
Parası. Gerizekalı.
Bana bir sandalye versene.
Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm.
Bana burada bunlar terliği giyinmem.
Aleykümselam. Benim bazı arkadaşlarım var. Çakal. Bak bir arkadaşım var, şeyle başlıyor, F ile bitiyor. Doğru doğru. Beş harfli neyse adını erkek yapmış. Diyor ki <laughs> bak taktik belli ne yapabiliyor muyum? İslam Banka'ya geçtikleri seçim zaten C H P'nin kaybedeceği belli değil mi? Öyle. İslami toplum olan yerlerde solcular kazanamaz belli bir şey yani. Neyse. Bak daire aldı. Daire, daire aldı. Alıyor TOKİ'den şu an taksitini ödüyor. on sene taksit ödüyor. Taksit bitince ne yapacak? Bir de e-ticaret sitesi kurdu. Şirketi aldı, kurdu. Para da biriktiriyor. İşte ee, araba alacak falan. Neyse işte. Yani diyorum e-ticaret yapıyor. Ufak bir PlayStation ticaret yapıyor. Neyse işte. Dairesini kiraya verecek on beş yirmi bin liraya. Bir üç artı bir dairesini. Dört. Ara sıra çalışacak, ara sıra keyfine bakacak. Ara sıra çalışacak, ara sıra keyfine bakacak. Taktik belli bam bam.
Ne diyorsun lan şerefsiz? <laughs> Gerizekalı mam, mamsın. Sen gerizekalı. <laughs> Sen bir aptalsın demişsin. Gerizekalı. Vallahi bakın beleş yaşamak istedikten sonra bu ülkede imkan çok yani. <laughs> Gerçekten. <laughs> Ya saymayacağım şimdi de vallahi saydıkça da moralim, moralim bozuluyor biliyor musunuz? Doğrusu bu değil çünkü. Kapitalist emperyalist düzenlerde bunlar oluyor. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Abi ya değinmek istemiyorum. Gerçekten moralim bozuluyor ya. Hayır benim, benim de kapsayan kısmı olsa da ben faydalansam da gerçekten moralim bozuluyor ya. Ya ben, ben, benim kapısı belki moralim bozulmaz diyeceğim de. Yok ben çok insancılım ya. Ben çok insancılım. İnsan duygularım çok ağır basıyor benim. Kendim kapısı da ağır basıyor. <laughs> Gerçekten diyorum yani. İnsan gibi insan olmanın dezavantajlarından birini yaşıyorum şu an. Kaç senedir yaşıyorum ya. Maalesef.
Bunların bana olan düşmanlığı beni ilgilendirmiyor. Açıkça söyleyeyim mi? Bunların bana olan düşmanlığı beni bağlamıyor. Ya gereksiz insanların benim hakkımda ne düşündüğü önemli değil. Anlatabiliyor muyum? Gereksizlerin benim hakkımda ne düşündüğü önemli değil yani. Cehennemin dibine kadar yolunuz var. Siktirip gidebilirsiniz.
Hatta geberin, ananızı da alın gidin. Ananızı da orada elletin. Daha mantıklı olur. Hadi hoşçakalın. Merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Biraz önce komşudan geliyorum. Böyle bir cümle olamaz. Dedi ki bana, şimdi bizim bu para eden bir yer var. Arkadaşlar videoda başladık söyleyeyim. Orayı satıp müteahhitlik yapsak daha karlı bir iş değil mi dedim. Hani dedi bana ilk çalışmak sıkar tabii.
Abu.
Cart dedi, cürt dedi, dedi, şart dedi, cürt dedi filan. Yavrum sen ne diyorsun ya? <laughs> Sen ne diyorsun ya?
Abu.
Ne çalışması, ne el emeği göz yordamı, ne diyorsunuz siz ya? Müteahhitçilik diyoruz ya, siz kafayı mı yediniz ya? Kafanız mı güzelsin ya?
Abu.
Herhalde çok içmiş içmişler bunları. Tövbe yarabbi ya. Siz ne diyorsunuz ya?
Abu.
Kafanız mı güzel, siz ne diyorsunuz?
Abu.
Böyle mantık var mı? Ben simit satayım da müteahhitçilik yapmayayım mı?
Abu.
Allah belasını versin bu insanların, hadi hoşça.
Abu.
Gerçekten diyorum bu insanlar terbiyesiz ya.
Abu. Abu.
Ya vallahi bak. Hiçbir kursa gidesim yok aslında biliyor musunuz?
Abu.
Gerçekten şu denizde. Gitmiyorum zaten, sikerim amına koydum çocuklarına.
Abu. Abu.
Gerizekalılar ya. Vallahi mal mıdır nedir millet ya. Nasıl davranacağınızı öğrenin ya.
Abu.
Sonradan özür diliyorsunuz, pişman oluyorsunuz, siktirin gidin pezevekler. Biraz aklınızı başınıza toplayın ya. Lanet yavşak evlatları. Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Bir ülke neden gelişmez? Bunu açıklayacağım. Arkadaşlar bir ülkede teori dersleri vardır. Tabii bölümlerden bildiğimiz. Sayısal dersler, teori dersleri ve sözel dersler vardır. Ee, sözel dersler bir kere çok çeneyle çok para kazanmaz bir ülke ya da bir kişi hane. Ama sayısal beyninizi kullandığınız yerde, bilim ve beyninizi çalıştırdığınız yerde, çok yorduğunuz, beyninizi yorduğunuz işlerde daha fazla para vardır.
Abu.
Bunu her zaman bilin ve bilim işin içine girdiği zaman. Bilim ve teknik makine, teknoloji böyle şeyler. Ama siz sadece lafla iş yapılan meslekler gerçekten de hani çok ünlü biri olmanız lazım ki kendinize faydanız olur. Topluma e, faydanız o nedenle olmaz. Yani teknoloji bilim bu sizin cironuzu artacak bir şey sağlamaz yani. Onu bilin. Tamam mı? Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Aleyküm selam. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak, öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum ki şuraya koyabiliriz falan. Yani e, bir insanı atmak bu kadar kolay bir şey olmaz. Atıyorsan da arkasından tek cümle etmezsin. İşine bak, bir, bir de yani seçtiğin insan bu liyakat denilen şey yok.
Bismillah.
Yani atmak dediğin için çok büyük bir suç işlemiş olman lazım.
Yani bunu terör suçu veya sapıklık, taciz, tecavüz, böyle bir şeyler olmuş olması lazım ki ya yapamaz diyemez yani. Bunu diyorsa zaten o ülkenin kayışı kopmuş demektir yani. Ne demek olacak bu yani? Ne olacak yani? Ülkede bir şey doğru mu gidiyor? Ben derste çocuğun, çocuğun bir gıdık attı bölümde. Dersin tam ortasında bu böyle olur mu? Bıraktırma nedeni resmen böyle. Onun da attırma nedeni olması lazım. Yani davranış notu diye bir şey verilmiyor ki. Üniversitelerde. Adamlar Avrupa sistemi, Japonya'da, Asya sisteminde, Avrupa sisteminde, Amerika sisteminde hep ben görüyorum. Yani hatırladığım kadarıyla not sistemi de var. Yani beş şuna not verdim, şurada puanım kırıldı bu sınavda filan. Böyle şeyler var yani. Yani biz hiç <laughs> kafamız basmıyor herhalde böyle şeyler. Biz ya anlamıyoruz. Anlayamıyoruz. Gerçekten söylüyorum, çok yazık ya. Not sisteminde bile ya biz orası Avrupa diye. Avrupa diye bir şey mi var ya, ben o zaman Avrupa'ya gideceğim. <laughs> Yapmaya <laughs> buranın kuralları böyle. Ya abicim buranın kuralı böyle de doğru olan bu. Kafaya takmayacağım. Sonra deyip geç, deyip geçeceğini rahatsız ediyorlar kardeşim. Ben anlamıyorum işte, buna bile kafanız basmıyor musun ya? Buna bile kafanız basmıyor musun ya? Rahatsız olacağını, nerede nasıl davranacağını, bu huy yaratıp tek kişi yapıyorsa bunun hakkında psikopat diye düşünür insan. Birçok şey yapıyorsa zaten sapık diye düşünür. Bir şey yapıyorsa, tek kişi yapıyorsa psikopat diye düşünür. Bu kadar basit bir olaydır bu yani. Biraz kafanız bassın. Algılayın biraz. Salak olmayın. I Q'nuzun düştüğünü belli etmeyin. Zeki falan değilsiniz. Gerizekalı önde gidensiniz. Hadi hoşçakalın. Öncelik olarak şunu açıklamak istiyorum. G T A beş diyoruz ya. G T A beş, G T A altı. Showcase'de ben görmedim. dörtte üçünün hepsini mi izledim? Ama görmedim yani. Ya tabii bunu iki bin yirmi dördün Nisan ayında mı çıkarırlar.
Allah baba.
G T A altı hasılatı az bile beklemişler. <laughs> Diyeceğiniz çok beklemişsiniz kardeşim. Alan olmaz bu krizde. Zannetmiyorum yani.
Allah. Allah.
Global açıdan bir yani dünyada yani adam bir tane oyun alacak zaten, binden fazla oyun almaz ki. Ya sen ne kadar ürün çıkardığına bağlı. Yani sekiz milyar dolar hasılat dedin de o olmaz bile. Ben sana söyleyeyim yani, bence olmaz. Zor yani. Zor bir ihtimal. Tam büyük işler yapıyorsunuz. İnsanlar izlemekle yetinecektir, onu söyleyeyim yani hani. Ha, satsan satsan beş milyon satarsın yani. Böyle çok yüksek sekiz milyar dolar falan yok. Allah için dünya nüfusu zaten sekiz. <laughs> on milyar var mı dünya nüfusu? Yani sekiz milyar dolar hasılat diyor. Dünya nüfusu kadar sa- saçmalıyorsunuz yani. Ben size söyleyeyim, saçmalıyorsunuz yani. Yüksek bilgim I Q'mla sizi burada da döverin ezerin.
Ne oldu baba?
Yani başka bir şey bil demiyorum yani.
Videoyu kapatayım mı?
Yüksek I Q'mla sizi buraya yığarım.
Videoyu. on beş dakika oldu. on beş dakika oldu.
Gerçekten diyorum. Ayıp ama. İnsanlar böyle